Arkadaşlar, bugün 10 tane kart açacağız yine. Her gün 10 tane açacağız demiştik. Ben bunu açmışım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arkadaşlar şu an akşam her zaman sabah çekiyordum. Şu an akşam çekmek istedim. Arkadaşlar Alisson, Gavu, Hamşik çıktı. İkinci kartımız. Arkadaşlar Dybala, Carvajal, Arda Güler. Arda Güler Fener'de oynuyor. Genç bir oyuncu. Bakasetas, Thiago, Vini Junior. Bu biraz birden zor açıldı. Arkadaşlar Kever, Serdar Dursun, Nkunku. Böyle. Kever İngiltereli mi ya? Yok, Avustralyalı. Ben bunu açmışım. Yine hata yapmış. Arkadaşlar siz bunu yeni alırsanız bazen de farklı çıkıyor. Benim bayağı bir çok olduğu için bazıları aynı çıkabiliyor. Arkadaşlar Salah Liverpool'da çok iyi bir oyuncu sağ kanatta. Marcelo Hernandez.
Bu zor mu açılıyor? Bu açılmıyor ya. He, açmamışım şurada. He. Allah, kutu düşüyordu. Size böyle göstereceğim görmeyeyim diye. Al şöyle. Arkadaşlar ne çıktı? Tam gösteremedim arka arka. Altay Bayındır. Kim şu Fenerli ortadaki, onun adını bilmiyorum. Donovan. Arkadaşlar bir de şunlar farklı geliyor şöyle. Onları farklı geliyor. Neden farklı geldiğini bilmiyorum. Arkadaşlar Busquets, Bartra, Lukia mı bu? Böyle arkadaşlar. Trabzon'un yine oyuncu çıktı. Son iki kartımız kaldı arkadaşlar. İkisinden inşallah iyi çıkar. Hatta ben bunu açmayacağım. İkisinin paketini açacağım. Bunları döndüreceğim, döndüreceğim. Şunu seçtim. Şunu açalım. Aynı çıktı Altay Bayındır. Arkadaşlar Pele, Hakimi, Gomis. Pele çok iyi bir oyuncuydu. Brezilyalı. Hatta ekstra bir tane yine açayım. Arkadaşlar şu kadar kart, Allah. Hepsi döküldü. Neyse o kadar dökülmedi. Bir tane açalım. Gösteremedim arkadaşlar kaç tane olduğunu. Bu nasıl açılıyor? De Jong, Sterling, Batshuayi. Arkadaşlar bir de Pele değişik geldi. İkonlu. İkonlu geldi. Bir de arkadaşlar siz hangi takımı tutuyorsunuz onu deyin. Hatta ben Size soru diyeceğim. En çok Fener'i mi seviyorsunuz, Trabzon'u mu? Onları seçin, siz bana deyin. Şunlar. Hamşik mi, Altay Bayındır mı? Bartra Trabzonluydu. Arkadaşlar bir de size bir şey göstereceğim. Geliyorum. Benim Trabzonlu oyuncularım var. Şöyle. Bakasetas, Yusuf Yazıcı, Trezeguet, Maxi Gomez, Bakasetas bu evet. Maxi Gomez, Nwakaeme, Umut Bozok, Larsen, Cornelius. Bu ne ya? Arkadaşlar ben bunu açmadım mı ya? He, ben bunu açmıştım, arkasına koymuştum. Şunlar. Uğurcan Çakır böyle. Bir tane Bartra. Şenol Güneş. Beşiktaş'ın teknik direktörü ama eskiden Trabzon'un kalecisiydi. Bir de Abdullah Avcı bizden gitti. Yeni teknik direktör geliyor. Bir de arkadaşlar ben bir tane size kadromu göstermiştim. İki tane kadro yapıp onları size göstereceğim. En sonunda sizi böyle bitirmek istiyorum. Vın. <laughs>